Bak.
Bak bir dakika.
Belediyemizin salonu var. Getiriyorsun buraya Sayın Kaymakamım.
Ya
Bak bir şey diyeyim mi? Şunu söyleyeceğim.
çek.
Sonra ne dersen de.
Bak bu kadar insanın içerisinde bunu yapman doğru mu?
Şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim. Bak bunu Atatürk'ü anıyoruz.
Yanlış.
Atatürk senden de büyük, benden de büyük.
Tamam. Benden de büyük tabii. Gerek yok.
Tartışmalarımıza bunu alet etmeyecektin. Benden itişeceksen başka gün itişecektin.
Ne Ne itişmesi ya?
Tamam mı Sayın Kaymakam?
Allah Allah sana sağlık,
Tebrik ediyorum, alkışlıyorum seni buradan. Bravo. Sinanpaşa Belediyesi. Ben bunun belediye başkanısıyım. Sen de Sinanpaşa kaymakamısın.
Allah sana sağlık, sıhhat, afiyet versin. Hadi.
Ayrı kurum değil.
Allah sağlık sana sıhhat, afiyet versin.
Ayrı kurum değil. Ayrı kurum.
Ne alaka güzel kardeşim?
Ne alakası? Dışarı bak, şuna bak. Dışarıda bir sürü millet var. Tıktın buraya. Bizim ne güzel salonumuz var.
Kaymakam Bey, biz burada ayakta kaldık. Ayakta kaldık. Biz oturacak yer yok ki.
Salonumuz var.
Bak o kadar millet dışarıda kaldı, ayakta kaldı.
Bak herkes dışarıda Sayın Kaymakam.
O kadar millet.
Buralar dolu, oralar dolu. Sayın Kaymakam.
Şey yukarı.
Hedef Belediyesi'nin belediyesi değiliz. Şuna bak, dışarı bak. 100 kişi de dışarıda vardı.
Bu halka günah değil mi ya? Ayak
Çek daha şu dışarıları da çek. Salonlardan sonra dışarıları da çek. Çek.
Hayır, belediyenin düğün salonu mu yok? Ufacık yere milleti tıktın, buraya ayakta ettin.
Bak ne diyor vatandaş, onu çek. Ne diyor? Çek.
Yok, belediyenin düğün salonu mu yok kardeşim? Şu halka bak. O kadar millet dışarıda kaldı. Uygun mu yani bu vatandaş reva mı?